Gece yarısı Madrid'in lüks otelinde yapılan gizli toplantı, masada yüz elli milyon euro vardı. Manchester City'nin özel temsilcisi elindeki dosyayı açtığında Arda Güler'in menajeri şok oldu. İşte o dosyada yazanlar, Madrid'in en lüks otellerinden biri olan Villa Magna'nın özel toplantı salonunda saat gece on bir otuz gösteriyordu. Dışarıda Kasım yağmuru yağarken içeride gergin bir sessizlik hakimdi. Manchester City'nin transfer direktörü James Morrison elindeki siyah deri dosyayı masaya koydu. Karşısında Arda Güler'in menajeri oturuyordu. Morrison dosyayı açtığında ortaya çıkan rakamlar menajerin gözlerini kocaman açmasına neden oldu. yüz elli milyon euro. Evet, yanlış duymadınız. Manchester City Arda Güler için Real Madrid'e yüz elli milyon euro teklif ediyordu. Bu sadece bonservis bedeli değildi. Dosyanın içinde Arda için hazırlanan sözleşme detayları da vardı. Haftalık dört yüz bin euro maaş. Yıllık yirmi milyon euronun üzerinde kazanç. beş yıllık garanti sözleşme ve en önemlisi Manchester City'de on numara forması. Ama hikaye bundan üç gün önce başlamıştı aslında. sekiz Kasım Cuma günü. Manchester City'nin Real Madrid'e karşı oynayacağı Şampiyonlar Ligi maçından sadece dört gün önce Guardiola'nın asistanlarından biri özel bir görevle Madrid'e gelmişti. Görevi çok gizliydi. Arda Güler'in çevresine ulaşmak ve bir toplantı ayarlamak. İlk hamle Arda'nın yakın arkadaşlarından birine yapıldı. Manchester City'nin temsilcisi Arda'nın Türk arkadaş grubundan Emre'ye ulaştı. Emre başta inanamadı. Manchester City mi, Arda için mi diye sordu şaşkınlıkla. Evet, Guardiola'nın özel talimatıyla gelmişlerdi. Emre durumu Arda'ya söylemeye çekiniyordu çünkü Arda'nın Real Madrid'e olan bağlılığını biliyordu. Ama yine de haber vermesi gerekiyordu. O akşam Arda'yı aradı. "Kardeşim, seninle özel konuşmam lazım," dedi. Arda merak etmişti. "Ne oldu Emre? İyi misin?" Emre derin bir nefes aldı. "Arda, Manchester City'den birileri seninle görüşmek istiyor. Çok ciddi bir teklif varmış." Arda'nın tepkisi netti. "Emre, ben Real Madrid'de mutluyum. Başka bir yere gitmek aklımın ucundan bile geçmiyor." Ama Manchester City pes etmedi. Guardiola bu transferi çok istiyordu, özellikle Kevin De Bruyne'ün yaşının ilerlemesi ve David Silva'dan sonra yaratıcı bir on numara arayışı vardı. Guardiola, Arda'nın Xabi Alonso sisteminde oynadığını izlemiş ve çok etkilenmişti. İkinci hamle daha stratejikti.
Manchester City direkt Arda'nın menajeriyle iletişime geçti. Menajere yapılan teklif inanılmazdı. "Sadece bir toplantı istiyoruz, dinlemenizde fayda var," dediler. Menajer başta tereddüt etti ama profesyonel olarak dinlemesi gerektiğini düşündü. İşte o gece Villa Magna Oteli'nde bu yüzden buluşmuşlardı. Morrison dosyayı açtıktan sonra konuşmaya başladı. "Bakın, biz Arda'nın Real Madrid'de mutlu olduğunu biliyoruz. Ama Guardiola'nın onun için özel planları var. Manchester City'de sadece bir oyuncu olmayacak, olmayacak, takımın beyni olacak." Menajer dikkatle dinliyordu. Morrison devam etti. "Kevin De Bruyne otuz üç yaşında, en fazla iki yıl daha üst düzeyde oynar. Arda bizim gelecek on yılımızın yıldızı olacak. Etrafında Haaland, Foden, Doku var. Harika bir takım kuruyoruz." Dosyada başka detaylar da vardı. Manchester City, Arda'ya özel imtiyazlar sunuyordu. Kendi özel antrenörü, beslenme uzmanı, hatta ailesi için Manchester'da lüks bir ev. Her detay düşünülmüştü. Menajer sordu. "Peki Real Madrid bu teklifi kabul edecek mi sizce? yüz elli milyon euro büyük rakam. Ama Arda onlar için çok değerli." Morrison gülümsedi. "Biz sadece Arda'nın evet demesini istiyoruz. Gerisini hallederiz. Futbolcu isterse kulüpler anlaşır. Bu futbolun kuralı." O sırada menajerin telefonu çaldı, arayan Arda'ydı. Menajer telefonu açmadan önce Morrison'a baktı. "Arda arıyor. Ne diyeyim?" Morrison hemen atıldı. "Sadece dinlediğinizi söyleyin, yarın kendisiyle konuşun. Düşünmesi için zaman verin." Menajer telefonu açtı. "Arda, nasılsın evlat?" Arda'nın sesi gergindi. "Abi duydum, Manchester City'den birileriyle görüşüyormuşsun, doğru mu?" Sizce menajer Arda'ya gerçeği söylemeli mi yoksa yarını beklemeli mi? Menajer derin bir nefes aldı. "Arda, evet görüştüm. Ama merak etme, sadece dinledim, yarın seninle konuşuruz." Arda'nın sesi sertleşti. "Abi ben Real Madrid'deyim. Başka yere gitmek yok." Menajer sakinleştirmeye çalıştı. "Tamam evlat, biliyorum. Sadece profesyonel olarak dinledim. Sen merak etme." Telefon kapandıktan sonra Morrison endişelendi. Arda tepkili görünüyor. Menajer başını salladı. Arda böyledir. Real Madrid ona her şey demek. Fenerbahçe'den ayrılırken bile çok zorlanmıştı. Morrison ısrarcıydı. En azından Guardiola ile bir telefon görüşmesi yapsın, Pep ona projemizi anlatsın. Menajer tereddütlüydü. "Bakın, Arda'yı tanıyorum. O kararını vermiş. Real Madrid'de mutlu.
Ertesi gün Arda menajeriyle buluştu. Valdebebas'taki Real Madrid tesislerinin yakınındaki bir kafede oturuyorlardı. Arda direkt konuya girdi. Abi ne teklif ettiler? Menajer her şeyi anlattı. yüz elli milyon euro bonservis, dört yüz bin euro haftalık maaş, on numara forması. Arda dinlerken yüzünde hiçbir ifade yoktu menajer. Bitirdiğinde Arda'ya baktı. Ne düşünüyorsun? Arda'nın cevabı netti ve kararlıydı. Abi para her şey değil. Ben on yaşımdan beri Real Madrid hayali kurdum. Şimdi buradayım ve mutluyum. Xabi Alonso bana güveniyor. Takım arkadaşlarım beni seviyor. Neden gideyim? Menajer denedi. Ama Arda, Manchester City'de daha fazla oynarsın. Belki Guardiola seni merkeze koyacak. Arda gülümsedi. Abi ben Real Madrid'de de oynuyorum. Hem de ne oynuyorum. Mbappe ile harika anlaşıyoruz, bu sezon üç gol altı asistim var. O sırada telefonuna bir mesaj geldi. Xabi Alonso'ydu. Arda, yarın erken gel. Seninle konuşacaklarım var. Arda mesajı menajerine gösterdi. Bak abi, Xabi Hoca da duymuş galiba. Yarın konuşacakmış benimle. Menajer endişelendi. Arda, Real Madrid seni satmak isterse ne yapacaksın? Arda'nın gözleri doldu. Satmazlar abi. Hem Florentino Başkan hem de Xabi Hoca bana güveniyor. Geçen hafta Toni Kroos bile röportajında Arda Real Madrid'de bir çağ açacak dedi. Ertesi sabah Arda erkenden Valdebebas'a gitti, Xabi Alonso ofisinde bekliyordu. Arda içeri girdiğinde Alonso ayağa kalktı. Gel Arda, otur. Konuşacaklarımız var. Alonso direkt konuya girdi. Manchester City'nin teklifini duydum. yüz elli milyon euro. Büyük rakam. Arda hemen atıldı. Hocam ben gitmek istemiyorum. Real Madrid benim evim. Alonso gülümsedi. Biliyorum Arda. Ben de seni göndermek istemiyorum. Ama bu konuyu netleştirmemiz lazım. Alonso ayağa kalktı, pencereye doğru yürüdü. Arda, sen benim sistemimin en önemli parçasısın. Seni Modric'in yerine değil, bambaşka bir role hazırlıyorum. Arda merakla sordu. Nasıl bir rol hocam? Alonso döndü. Sen sadece on numara değilsin, sen aynı zamanda sekiz numarada olabilirsin. Hatta bazen kanat oyuncusu. Çok yönlü bir oyuncu olmanı istiyorum. Guardiola'nın Messi'yi kullandığı gibi. Bu sözler Arda'yı heyecanlandırmıştı. Gerçekten mi hocam? Messi gibi mi?
Alonso güldü. Neden olmasın? Yeteneğin var, zekan var, vizyonun var. Sadece biraz daha tecrübe lazım. Alonso devam etti. Manchester City sana on numara veriyor diyorlar. Ama Real Madrid'de sen her numarayı giyebilirsin. Çünkü sen özel bir oyuncusun. Arda duygulanmıştı hocam. Zaten gitmek istemiyordum ama şimdi hiç istemiyorum. O gün öğleden sonra Real Madrid resmi bir açıklama yaptı. Arda Güler satılık değildir, kendisi Real Madrid'in geleceğinin önemli bir parçasıdır. Bu açıklama futbol dünyasında bomba etkisi yarattı. Manchester City pes etmemişti henüz. Morrison, Florentino Perez'i aradı. Başkan, yüz elli milyon euro. Bu Real Madrid tarihinin en yüksek transfer geliri olur. Florentino'nun cevabı kesindi. Para her şey değil. Bazı oyuncular satılmaz. Arda onlardan biri. Guardiola bile olaya dahil oldu. Arda'ya özel bir video mesaj gönderdi. Arda, sen özel bir yeteneğe sahipsin. Manchester City'de sana harika bir gelecek sunabiliriz. Lütfen düşün. Arda videoyu izledi ve çok etkilendi. Guardiola gibi bir teknik direktörden övgü almak büyüktü. Ama kararı değişmedi. O akşam sosyal medyadan bir paylaşım yaptı. Real Madrid formasıyla bir fotoğraf ve altına dört kelime. Real Madrid benim evim. Bu paylaşım yeter miydi sizce, yoksa Arda daha net bir açıklama mı yapmalıydı? Paylaşım sosyal medyayı salladı. Real Madrid taraftarları çılgına döndü. Şerdaga Gracias Arda etiketi dünya gündemine girdi. Türk taraftarlar da desteklerini gösterdi. Arda Madrid'de mutluysa biz de mutluyuz. Mesajları yağdı. Manchester City yönetimi durumu anlamıştı. Morrison Guardiola'yı aradı. Pep, çocuk gitmiyor. Real Madrid'de satmıyor. Guardiola üzülmüştü ama saygı duyuyordu. Öyle oyuncular vardır ki parayla alınamazlar. Arda da onlardan biri. Birkaç gün sonra Real Madrid-Manchester City maçı oynanacaktı. Herkes bu maçı merakla bekliyordu. Arda o maçta sahada olacak mıydı? Guardiola ile karşılaştığında neler olacaktı? Maç günü geldi. Santiago Bernabeu tıklım tıklımdı. Arda ilk on birdeydi. Maç öncesi ısınmada Guardiola yanına geldi. Arda, kararına saygı duyuyorum. Umarım Real Madrid'de mutlu olursun, dedi ve elini uzattı. Arda Guardiola'nın elini sıktı. Teşekkür ederim hocam. Sizinle çalışmak harika olurdu ama ben burada aitim. Guardiola gülümsedi. Biliyorum evlat, hep özel kalacaksın. Maç başladığında Arda sahada devleşti. İki asist yaptı, bir gol attı. Real Madrid üç bir kazandı. Maç bittiğinde tribünler Arda Quedate, Arda bizimle kal diye bağırıyordu. Maç sonrası Arda mikrofonlara konuştu.
Manchester City'nin ilgisi için teşekkür ederim. Guardiola harika bir teknik direktör. Ama ben Real Madrid'de çok mutluyum. Burası benim evim, ailem. Başka yere gitmek aklımın ucundan bile geçmiyor. Bu açıklama her şeyi bitirmişti. Manchester City resmen geri çekildi, Arda Real Madrid'de kalacaktı. yüz elli milyon euroluk teklif reddedilmişti ama Arda için önemli olan para değildi. Önemli olan mutluluğuydu. O gece evinde annesini aradı. Ertesi gün İspanyol basını Arda'yı manşetlere taşıdı. yüz elli milyon euroya hayır diyen adam başlıkları atıldı. Marca, Arda'nın kalbi para ile satın alınamaz diye yazdı. A S gazetesi Real Madrid'in gerçek prensi başlığını attı. Fenerbahçe taraftarları da gurur duymuştu. Bizim yetiştirdiğimiz çocuk yüz elli milyon euroluk teklifi reddetti diye paylaşımlar yapıldı. Hatta Fenerbahçe başkanı bile açıklama yaptı. Arda'nın sadakatini biliyoruz. Real Madrid'de mutluysa ne mutlu ona. Manchester City bu transferden sonra başka alternatiflere yöneldi. Ama Guardiola hep söylüyordu. Arda gibi oyuncu az. Keşke bizimle olsaydı. Ama Real Madrid'de de harika işler yapacak. Birkaç ay sonra Real Madrid La Liga'yı kazandı. Arda sezonunu yedi gol on dört asistle kapattı. Şampiyonluk kutlamalarında taraftarlar ona özel tezahürat yaptı. Arda bizimlesin, yüz elli milyona gitmedin. Arda mikrofonu aldı ve konuştu. Bazı kararlar parayla alınmaz. Ben Real Madrid'i seviyorum. Sizleri seviyorum. Bu forma için her şeyimi veririm. Hala Madrid. İşte Arda Güler'in yüz elli milyon euroluk teklifi reddetme hikayesi böyleydi. Para ile satın alınamayacak şeyler vardır. Arda için Real Madrid bir kulüpten fazlasıydı. Bir hayaldi, bir tutkuydu, bir sevdaydı. Bugün hala o gece Villa Magna otelinde masaya konulan yüz elli milyon euroluk teklif konuşulur, futbol tarihinin reddedilen en büyük tekliflerinden biri olarak. Ama Arda hiç pişman değil. Çünkü o Real Madrid'de mutlu. Ve mutluluk parayla satın alınamaz.